Selamlar. Biliyorsunuz videolarımın yüzde doksan dokuzu Fenerbahçe'ye alakalı, futbol ile alakalı. Hani bu kanala abone olduysanız işte çok teşekkürler, bin beş yüz bin altı yüz aboneye ulaştık. Hani o aboneler de buraya Fenerbahçe konuşuluyor, Barış Fenerbahçe'den bahsediyor falan diye geldiler. Ama ben bu kanalı açtığımda, bu videoları çekmeye başladığımda kendimi eğlendirmek için işte ana planım, yayın akışıyla, işte yayın içeriğiyle alakalı planım, düşüncem, paşa gönlüm ne isterse şeklindeydi. Yani ben illaki Fenerbahçe'den bahsedeceğim, futboldan bahsedeceğim, hayatım o çünkü. Ama işte Kanada'dan da bahsederim, Türkiye'den de bahsederim, gündelik hayatımdan bahsederim, gündemdeki konularla alakalı ahkam keserim. Hani günlük gibi kullanırım burayı diyordum. E, ya Fenerbahçe oldu, öyle devam ettik. Ama bugün o ana plana bir geri döneceğim. Yani biraz böyle paşa gönlüm ne isterse e, planına geri dönüp Fenerbahçe'den başka bir konudan bahsedeceğim bu videoda. O yüzden Fenerbahçe konuşulacak diye buraya gelip de hayal kırıklığına uğrayanınız, uğrayacak olanınız varsa eğer kapatıp gidebilir. Çok özür diliyorum kendisinden. Hani bir başka videoda, bir Fenerbahçe videosunda görüşmek üzere diyelim. Şimdi bir arkadaş geçen hafta ulaştı bana. Dedi ki ya ben Türkiye'de bir şey almak istiyorum. Ne olduğu önemli değil ürünün. Hani bir ürün birisi için ihtiyaçken başkası için lüks olabiliyor. O tartışmaya girmenin manası yok. Ben Türkiye'de bir şey almak istiyorum. Burada iki bin iki bin beş yüz Türk lirası fiyat çekiyorlar. Hani Kanada'da daha uygun fiyatı bulabilir miyiz? Çünkü malum hani bazı ürünlere acayip bir vergi bindiriliyor Türkiye'de işte. Gümrük vergisi var, özel tüketim vergisi var, K D V'si var, hepsinin üstüne bilmem ne biniyor falan. Hani işte arabalarda mesela en meşhur örneği bu. İşte cep telefonunda öyle oluyor galiba. Bazı elektronik ürünlerde öyle falan. Hani bazı şeyin fiyatı, Kanada'daki fiyatı Türk lirasına çeviriyorsun, Türkiye'deki fiyatı bir bakıyorsun iki kat Türkiye'deki fiyat. Hani ürün fiyatı kadar vergi binmiş üstüne falan. Bu bahsettiğimiz üründe öyle bir durum yokmuş. İşte arkadaşımın iki bin iki bin beş yüz liraya bulduğu şeyi Kanada'da ben yüz yetmiş yüz seksen Kanada dolarına buldum. E Kanada doları dediğin şey işte on bir Türk lirası civarında şu anda. Hani iki bin liralara yaklaşıyor gene. Arada öyle bir acayip bir fark yok. E dedi o zaman ben Türkiye'den alırım ya. Yani hani kredi kartına on iki taksit yapıyorlar zaten burada. Hani alacağım zaman burada alayım. Dedim ki acele et ama. Yani hani şundan dolayı acele et. Fiyat şu anda böyle gözüküyor olabilir ama bu Türk lirasının son altı aydaki anormal değer kaybını henüz fiyatlarına yansıtamamış olabilirler. Hani fiyatı yavaş yavaş arttırıyorlardır belki. E, yani bir güncelleme yaparlar da bugün iki bin liraya bulduğun şey üç ay sonra üç bin lira olur bakarsın. Hani al şimdi. Ha doğru söylüyorsun. Öyle oluyor zaten falan dedi bilmem ne. Hoş beş kapattık. Şimdi şunu demek istiyorum. Türkiye'de fiyatlar pahalı değil. Demek yani. yüz yetmiş Kanada doları. yüz yetmiş Kanada doları ne kadar? Ondan bahsetmek istedim ben bu videoda. Bak Kanada'da on dört yaşından itibaren çalışabiliyorsun kanunen. on dört yaşında bir çocuk işte okulundan, okul saatlerinin dışında olmak zorunda. Haftalık işte yirmi beş saat mi otuz saat mi ne bir limiti var onun falan. Okulundan yazılı izin alarak, kağıt alarak, ailesinden izin alarak falan çalışabiliyor belli başlı işlerde. Bazı işlerde, her işte değil. Hani o e, Amerikan filmlerinde çok sık gördüğümüz bu yaz tatilinde veya hafta sonlarında harçlık çıkarmak üzere çalışan çocuk konseptini düşün. O işte bu. Hani harçlık çıkarmak için, hayatı öğrenmek, biraz olgunlaşmak için falan çocuklarını çalıştırıyor insanlar.
Türkiye'deki çocuk işçi kavramı gibi değil yani. Şimdi on dört yaşında on beş yaşında çalışabiliyorsun. Ee, nerede hani çok meşhur en çok çalıştıkları yerler tabii işte McDonald's bilmem ne falan gibi fast food restoranları, Burger King işte Tim Hortons buranın yerli kahve zinciri işte Kanada'nın Starbucks'ı veya işte Kanada'nın kahve dünyası neyse artık. Şimdi buralarda kasada çalışan, mutfakta çalışan çocuklar falan görüyorsun. E, McDonald's bizim mahalledeki, bizim evin yakındaki McDonald's'ta geçen günü gördüm. Kapıyı asmışlar. Saatlik on altı dolar işçi arıyorlar McDonald's'ta. Saatlik on altı dolar. Yani on beşinde bir çocuk işte bir günlük çalışmasıyla o bahsettiğimiz ürünü alabilir. Kabaca hesapla. iki bin beş yüz Türk lirası. Şimdi Türkiye'de yetişkin bir insan evladı, yıllardır tam zamanlı olarak özel sektörde çalışan bir insan evladı. Ya alsam mı almasam mı, daha uygun fiyata Kanada'da başka yerde bulabilir miyim? Bir Barış'a sorayım, bir Ahmet'e sorayım falan diye düşünüyor, araştırıyor falan. Hani kolay bir karar değil, az para değil iki bin lira, iki bin beş yüz lira. Hani hiç demagojiye girip de böyle asgari ücretin yarısı falan geyiğine girmeyeceğim. Asgari ücret kaç para Kanada'da ben bilmiyorum. Bilmeme gerek yok. Yani Türkiye'de biliyoruz asgari ücret kaç para. Çünkü Türk halkının yüzde ellisi asgari ücretle çalışıyor. Resmi rakam bu. Halkın yüzde ellisi asgari ücretle çalıştığı için Türkiye'de gündem oluyor asgari ücret. Kanada'da bilmez. Yani sokağa çık Kanadalı'nın yüzde doksan dokuzu asgari ücret kaç para bilmez. Tahmin yürütür. Yani işte ya on üç dolar herhalde saatlik, on dört dolar galiba. Eyaletten eyalete değişiyor falan denir. Türkiye'de bilmek zorundasın. Ha işte hayır canım işte o yüzde elli rakamı doğru değil, şişiriyorlar işte asgari ücretten gösteriyorlar vergi kaçırmak için, sigorta primini düşük yatırmak için ama daha çok veriyorlar falan diyenleriniz var biliyorum. Bu itirazlar gelecek illaki. Öyle olsun, paşa gönlünüz olsun. Asgari ücretten çalışıyorum diyen insanların yüzde beşi, yüzde onu, yüzde yirmisi, yüzde ellisi ya yarısı yalan söylüyorsun. Bak, asgari ücretten çalışıyorum diyenlerin yarısı yalan söylüyorsun. Daha çok alıyor olsun aslına bakarsan. yüzde yirmi beş eder gene. Ülkenin yüzde yirmi beşi asgari ücretten çalışıyor olur gene. Ki değil öyle biliyoruz. Hani daha geçen haftanın konusuydu bu. Özel bir okuldaki öğretmenler asgari ücretten bankaya maaşları yatıyormuş da çektikleri maaştan bin üç yüz liraya geri dönüp okula geri veriyorlarmış elden. Çünkü asıl maaşları üç bin lira civarındaymış falan. Yani daha geçen haftanın muhabbetiydi bu. Ama hani bir kenara koy. Ülkenin yüzde yirmi beşi asgari ücretten çalışıyorsun. Bak Kanada'da yüzde dört falan galiba bu rakam. Belçika'da yüzde bir aklımda kalmış. Avrupa geneline baktığın zaman, Türkiye kıskanan Avrupa. Avrupa geneline baktığın zaman yüzde dört olur, beş olur, altı olur. yüzde on olmaz. Ya bir düzgün bir ülkede asgari ücretle çalışan insan oranı yüzde on olmaz. Orada bir anormallik var. O yüzden asgari ücret mevzusuna hiç girmek, yani anlamadığım konulardan biri bu. Türkiye'de sürekli olarak asgari ücret, asgari ücrete göre işte Avrupa'daki asgari ücret, orada asgari ücret kaç para falan. Bak ne bileyim ben asgari ücret kaç para. Sürekli bunun konuşulması çok garip Türkiye'de. İki, sürekli konu fiyatlar üzerinden değerlendiriliyor Türkiye'de. Hani fiyatlar pahalı. Hayır pahalı değil, ucuz, yalan söylüyorsun. Ya pahalı ama işte market sahipleri terörist, ondan öyle. Marketler fiyatları yüksek tutuyor. İşte bak K D V'yi düşürdü devlet. Hala da fiyatlar, marketlere haddini bildireceğiz falan. Hani Fiyat değil konu. Fiyatlar ucuz Türkiye'de. Pahalı değil yani. Pahalı olmasını bırak, dengesiz bir şekilde ucuz Türkiye'de fiyatlar. Ben biliyorum ki hani bak videonun başında verdiğim örnek yüz yetmiş dolar mal aşağı yukarı yüz yetmiş dolar Türkiye'de de. Ö- özel bir vergi binmediyse eğer bir şeyin fiyatı Kanada'da neyse Türkiye'de de aşağı yukarı aynı çevirdiğin zaman. Veya hatta daha ucuz. Ben Türkiye'de, Kanada'da on dolara alabildiğim bir şeyi biliyorum ki Türkiye'ye tatile geldiğimde gelirsem iki dolara, üç dolara, bir dolara falan bulacağım çok rahatlıkla. Beni işte Almanya'dan gelen gurbetçiyi falan bir kenara bırak, işte yakın zamana kadar böyle küçümseyerek baktığını, sefalet içinde yaşadıklarını falan düşündüğümüz Bulgar, e, Bulgar halkı, Bulgaristan halkı. Bu Bulgaristan sınırına yakın köyde yaşayan insanlar. Minibüslere dolaşıp hafta sonu Türkiye'ye geliyorlar alışveriş yapmak için. Markette gördükleri fiyatları işte Euro'ya çevirdiğim zaman ne kadar ucuz böyle aman Allah'ım deyip böyle toplanıp alıyor falan. Türkiye'de fiyatlar pahalı değil. Türkiye'de fiyatlar sana göre pahalı. Çünkü Türkiye'de konu fiyat değil, senin alım gücün. Senin alım gücün dibe vurdu. Sen fakirleştin, siz fakirleştiniz. Türkiye'de siz acayip fakirleştiniz. Konu bu. Konuyu bunun üzerinden değerlendirmek lazım. Fiyat konuşarak sürekli olarak cambaza bak yapılıyor size. Yanlış yerde tartışıyorsunuz sürekli olarak konuyu. Sen fakirleştin güzel kardeşim Türkiye'de. Hani o yakın zamanda da işte ya dolar isterse on T L olsun, on beş T L olsun, bize ne, biz dolar kullanmıyor falan diye gezen dangalaklar vardı ya sokak röportajlarında. İşte onları hatırla bak, dolar önce on oldu, sonra on dört on beş oldu, bir ara on sekiz oldu falan. O yüzden senin cebindeki paranın değeri kalmadı. O yüzden fiyatlar sana pahalı gibi geliyor. Halbuki değil. Halbuki işte o Bulgaristan'dan gelenlerin örneğini özellikle verdim. Dengesiz bir şekilde ucuz fiyatlar. Bunu şunun için üstüne basa basa söylüyorum. Muhtemelen daha da artacak o fiyatlar. O yüzden söylüyorum. Şimdi neden oldu bu böyle peki? Hani niye fiyatlar falan böyle? Çünkü dünyada bir kriz var, ondan mı böyle işte? Amerika'da, Avrupa'da tarihi bir enflasyon yaşanıyor. Tüm dünya yanıyor. O yüzden böyle biz gene iyiyiz falan, bunu diyenler de var. Şimdi tüm dünya, tüm dünya yanıyor. Kanada'da biz de şikayet ediyoruz. Fiyatlar arttı ya, enflasyon var falan diye. yüzde beş altı falan enflasyon. Hani bu rekor yaşayan yerlere bakıyorsun yüzde beş altı falan gelişmiş ülkelerde, Avrupa'da, Kuzey Amerika'da bilmem ne, hani işte hani yüzde beş altı. Türkiye'de kaç enflasyon? Baksana işte ek bilgi olsun. Benzin fiyatları. Ben iki bin on birin Aralık ayında geldim, göçtüm Kanada'ya. Aralık'ın sonlarına gelirken göçtüm. Şimdi pandemi döneminde iki sene önce benzin fiyatları bir ara yetmiş sente falan indi. Vay be, yani kullanılmıyor çünkü diye indi. Öyle bir düşüş Türkiye'de yaşanmadı yanlış hatırlamıyorsam. on sene önce ben buraya taşındığımda işte bir dolar yirmi sent, bir dolar yirmi beş sent falandı. Zaman zaman arttı, bir kırkları buldu, birlere düştü, doksanlarda dolaştı bilmem ne, işte yetmiş sente düştü iki sene önce dediğim gibi. Şu anda coşmuş durumda. Tarihi rekor kırıldı. Herkes isyanlarda. Eşle, dostla bilmem neyle falan böyle bir araya geldiğimizde sürekli benzin fiyatından bahsediyoruz. bir elli oldu. bir dolar elli sent, bir dolar elli beş sent, bir dolar altmış sent gördüm geçen hafta, düştü yeniden biraz falan. Şimdi bir elli. Bak on sene önce bir yirmi, on sene sonunda bir elli olmuş. Yani böyle yüzde yirmi, yirmi iki falan bir artış var.
Yani en düşük olduğu zamandan al. İki sene önce yetmiş senti görmüştü. Şimdi bir elli oldu. Kanada'ya bakma, bitmiş. İki kat arttı benzin fiyatı. Hadi oradan düşün. E Türkiye'de bir senede iki kattan fazla arttı. Yalan mı? Yanlış mı? Yani on senede Türkiye'de dört kattan fazla arttı benzin. Ki bu böyle hani böyle tutmuş hali devletin işte aldıkları vergileri falan filan azalttılar bilmem ne ki yani böyle dizginlemeye çalışıyorlar benzin fiyatını. Daha da artacak yoksa. Yani on sene önce, on beş sene önce bilmem ne yakın zamana kadar Türkiye'deki benzin fiyatı dolara, euroya falan çevirdiğin zaman işte Amerika'dan, Kanada'dan, Avrupa'dan falan daha pahalıydı. Bir ara millet arabasının kıçına sticker yapıştırıyordu, çıkartma yapıştırıyordu. Dünyanın en pahalı benzini kullanılmaktadır bu arabada falan diye. Hatırla bunları. Şu anda çevirdiğin zaman Avrupa'ya göre çok daha ucuz benzin Türkiye'de. Yani böyle dizginliyorlar Türkiye'de benzin fiyatını. O haldeyken bu hani o zamana orantılarsan bugün yirmi beş lira olsa anormal olmaz aslında. Ve daha da yükselecek muhtemelen bu yüzden de. on yıldır Kanada'dayım. Hani benzini bir kenara bırak, genel market alışverişine baktığın zaman bazen marketten çıkıyoruz. Ulan bugün çok para harcadık ya, fiyatlar biraz arttı galiba falan diyoruz. Hissettiğimiz enflasyon, hissettiğimiz kelimesini özellikle kullanıyorum. Hani yüzde on olsun, yüzde yirmi olsun on sene içerisinde. yüzde otuz olsun, ne bileyim. Hissettiğimiz kelimesini özellikle kullanıyorum dedim. Çünkü Türkiye'de resmi rakam yıllık bu son bir yılın enflasyonu yüzde kırk sekiz kırk dokuz falan değil mi? Sokağa çıktığında senin hissettiğin enflasyon ne? Yani bir sene önce şu liraya aldığım şeyi bugün bu liraya alıyorum diye baktığın zaman aradaki fark ne? Ne hissediyorsun sen? Hadi siz cevap verin buna. Peki durum bu iken yani Türkiye'de eğitimli, tam zamanlı çalışan yetişkin bir insan evladı Kanada'daki bir çocuğun bir günlük çalışmayla alabileceği bir ürünü almak için düşünürken ya işte ne bileyim hani dört beş sene önce Avrupa'da tatil programı yapabilen mesela arkadaşlarım bugün Türkiye'de bile tatile çıkmakta zorlanırken, çıkamazken, herhangi bir şey almak için kırk defa düşünürken falan. O sokak röportajlarındaki insanları düşündüm. O insanlar neyin kafasında yaşıyorlar? Sokak röportajlarındaki sürekli olarak işte halinize şükredin, Türkiye'de her şey yolunda, ekonomimiz çok iyi, çıkar cebindeki cep telefonunu falan diyen o insanlar, o dayılar, o ciğer ciğer teyzeler falan. Ne, neyin kafasında yaşıyorlar? Ne düşünüyorlar? Onlar bunun farkında değiller mi? Nasıl insanlar bunlar falan diye düşünüyordum. Bugün kafama dank etti sonra. Hani video çekme sebebim, videoyu çekmeme ilham olan olay da o zaten. Biz iki tane kediyle paylaşıyoruz evimizi efendim. İki tane kedimiz var. Bugün bir tanesi benim kucağımda, diğeri de eşimin kucağında. İşte kedileri seviyoruz, sohbet ediyoruz. Hayat pahalılığı, Türkiye mülkiye falan oldu bir ara sohbetin konusu. Sonra bir gözüm kediye takıldı. Dedim ki ya bak ne kadar güzel ya. Ya hiç böyle dertleri yok kedilerin. Hayat pahalıymış bilmem neymiş falan filan. Yani hani yesin, içsin. Hani ye iç derken de işte sade su içsin ve her gün aynı saatte aynı kuru mamayı yesin. Gayet mutlu. Hatta kuru mamasını değiştirdiğin zaman, başka marka mama verdiğin zaman yadırgıyor, yiyemiyor falan. Her gün aynı kuru mamayla karnı doysun, dolsun.
Ve işte sade suyunu içebilsin, işeyebilsin, sıçabilsin, uyuyabilsin. Bütün hayatı bu kedinin, bir hayvan olarak gayet basit bir hayatı var. Bütün hayattan beklentisi bu. Bunlar karşılandığı zaman da gayet mutlu. İnsana özgü hiçbir dertleri, tasaları, arzuları, istekleri, hayalleri yok hayvanların. Bir insan gibi işte ya sinemaya gitsem, tiyatroya gitsem, kitap okusam, tatile çıkabilsem, işte üzerime şunu alabilsem, cep telefonumu böyle değiştirebilsem, sosyalleşebilsem, insan görsem, insan tanısam, gezebilsem falan. Hiç böyle dertleri yok. İnsana özgü hiçbir dertleri yok bu kedilerin diye düşündüm. Dedim ki ya bu kediler, bizim kediler hani konuşabiliyor olsa, konuşulanı anlıyor olsa muhtemelen demin lafın arasına girip bizi azarlarlardı. Çıkar cep telefonunu, daha ne istiyorsun, terbiyesiz işte, aç değilsin, açıkta değilsin derlerdi dedik. Güldük bir eşimle. Sonra bir kedilerden tiksinmişim ben.